Evet arkadaşlar, bu uygulamamızda 37. uygulamamızı gerçekleştireceğiz. Start Drawing'de başlıyorum. Öncelikli olarak hemen gridimi her zamanki gibi kapattım. Ardından çalışma ekranının ölçülerini güncelledim. Zoom Enter All Enter. Daha sonra hemen Insert'ün altından Attach diyerek bana kolaylık olması açısından 37. uygulamamı getirdim. OK dedim. Tıkladım. Hatta biraz büyüttüm. Şimdi arkadaşlar şeklimizi önce yine bir analiz edelim. Yine arkadaşlar baktığımız zaman aralarında 100 mm olan iki tane dairesel parça var. Demek ki yine biz öncelikli olarak dairelerimizin merkezlerini belirleyeceğiz. Daha sonra şeklimize ne yapacağız? Devam edeceğiz. Gelin arkadaşlar hemen bir tane Home'un altında ister line'a oradan tıklayın, isterseniz L Enter deyin. Bakın tıkladım. Mutlaka polar modun aktif olduğuna baktım. Aktifken elim dikeydeyken bıraktım ve 100 Enter dedim. Daha sonra komuttan çıkmak için bir daha Enter'a bastım. Sonra C Enter dedim arkadaşlar. Aşağıdaki dairelerimi çiziyorum. Kaçlıkmış arkadaşlar? Bir tane 45'liğim var. Enter. Daha sonra bir tane baktığım zaman 21,5'luk dairem var. Doğru vuruyorum değil mi? Evet. Aynı şekilde aynı komutu kullanmak için bir daha Enter. Tekrar tıkladım. 21.5 dedim arkadaşlar. Bunu da çizdim. Bu da tamam. Sonra isterseniz şu kulak kısmı var. Bir slot gibi. Onu sonra yapalım. Şu üstü önce bir çizimi tazeli yani şey yapalım. Kolaylayalım şu üst kısmından. Bir daha C Enter diyorum. Üst kısmına tıklıyorum. Bir tane 20 Enter radyüsüm var. Tekrar Enter diyorum aynı komut için. Bir seferinde de 10'luk var arkadaşlar. Bunu da çizdim. Şimdi buradan hemen çizgilerimi birleştireceğim. L Enter diyorum. Burada quadrant'ı yakalamıyor. Hemen snap kenetleme komutlarıma geliyorum. Buradan hemen quadrant'ımı açıyorum. Bakın birincisi getirdim. Yatay dikeydeyken tıkladım. Veya bu kadar öyle de yapmanıza gerek yok trimden. Şuradan hemen intersection'ı açalım arkadaşlar. Açtım. Bakın tam kesişim noktasına tıkladım. Aynı komutu aynalamayla uğraşmıyorum. Hemen tıkladım, bitirdim. Hemen TR Enter Enter deyip buraları ne yapıyorum arkadaşlar? Hemen temizledim. Ve şeklimi ne yapmış oldum? Tamamlamış oldum. Şimdi bakın buraya offset yapmanıza gerek yok. 50 mm'de bir slot var. Onu da oluşturalım. Bakın bunu daha önce de yapmıştık. C Enter dedim. Tam götürdüm merkezine gösterdim ama tıklamıyorum bakın. Sonra yalnız şuradan da mutlaka auto track açık olacak. Auto snap açık olacak. Hemen elimi tuttum. Elimi aşağıya doğru çekmeye başladım. Buraya dikkat. Bakın elimi aşağıya doğru çektim ve 50 yazıp Enter'a bastım. Neden 50 yazıp yaptım? Çünkü slotumun genişliği 50 mm ve 10'luk olduğunu görüyoruz. Hemen 10 zaten aynı, Enter dedim. Sonra L Enter, hemen quadrant'ından birleştirdim. Quadrant'ından birleştirdim.
Hemen TR Enter Enter dedim. Hemen bunları arkadaşlar aldım. Tamam. Bu çizgimi arkadaşlar eksen çizgisi olarak istersem uzatabilirim. İleriki aşamalarda da bunu kullanabiliriz. Dursun. Şimdi öncelikli olarak bir tane burada var. R10 tam o 180'de. C Enter dedim. Bakın şunun tam hizasına gittim. Quadrant'ına. 10'lukmuş arkadaşlar. 10 Enter dedim. Şimdi hemen arkadaşlar 60'lık bir çizgi var. Line'ıma bastım. Bakın şu anda 0. Şu anda 30. Şu anda açım 60. Tam 60'a kilitlendiği zaman arkadaşlar tıkladım. 60'a tıkladım. Hemen C Enter dedim. Tam kesişimine buraya dikkat edin. Hemen getirdim. 10'luk dairemi bıraktım. O Enter dedim. 10 Enter dedim. Hemen hem içeriye hem de dışarıya öteledim. Sonra TR Enter Enter dedim. Birinci, ikinci, sonra birinci ve ikinci dedim. Sonra arkadaşlar bakın buraya dikkat edin. Şimdi burada dikkat edeceğiz. Şu gidecek. Sonra şu gidecek. Ama tabii şöyle yapalım. Ctrl Z. Ben şurayı alayım. Hemen çünkü istersek içeridekinle de başlayabilirdik. İçeridekini oluşturalım. Bakın içerideki de 5'lik. O enter diyorum. 5 enter diyorum. Çünkü öbürkü de 10'du. Bunu içeriye doğru komple hemen öteleyi verdim arkadaşlar. O şeklinde oluşmuş oldu. Şimdi TR enter enter diyorum. Şimdi bu kulakları koparıyorum. Çünkü koparsaydım trim yapamayacaktım. Şöyle alalım. Sonra hemen tabii şu gidecek. Şu gidecek. Tamamdır. Şunları siliyorum arkadaşlar. Sildim. Tamam. Bunu oluşturduk. Hemen buraya geldik isterseniz. Hani hadi gelin bu da olsun. Şöyle. Evet, şeklimizi çizdik. Sadece bir köşelerde radyüs var 5'lik. F enter yani fillet enter. R enter arkadaşlar. 5 enter. Hemen geldim. Birinci kenarım, ikinci kenarım. Enter. Birinci kenarım, ikinci kenarım. Ve çizimi ne yapmış oldum? Tamamlamış oldum. Ha istersem ileride katmanlarla yapacağız bunu. Buradan other'dan load deyip buradan bir center deyip OK. Önce çizgilerimi seçiyorum. Çizgilerimi seçtikten sonra bu çizgilerimi gelin center yapayım. Bir de LT scale'imiz vardı. LT scale dedik. Evet. 0.5 dedik. Eksenimizi yaptık. Ve çizimimizi tamamladık arkadaşlar.